Yapmayın Allah aşkına, yapmayın. Düşene bir de siz vurmayın. Düşenin elinden tutun ki düştüğünüz zaman elinizden tutan olsun. Siz şu fani alemde bir Allah'ın kulunun elinden tutun ki mahşerde de Allah sizin elinizden tutsun. Siz tekme vurursanız size de tekme vuran çıkar. Etme, bulma dünyasıdır. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Gördünüz ki kardeşiniz yanlışa gidiyor. Dua etmeniz gerekmez mi? Elinden tutmanız gerekmez mi? Ama dikkat edin. Allah kimseyi düşürmesin. Düştün mü önce sevdiklerin tekmeyi vuruyor. Önce sevdiklerin üzerine taşı dolduruyor. Önce sevdiklerin üzerine beton döküyor. Düşme kardeşim, düşme. Sen sen ol da düşme. Sen sen ol da ne düş, ne kimsenin diline düş, ne de kimsenin eline düş. Allah kimsenin eline de, Allah kimsenin diline de düşürmesin.
Amin.
El avuca kapılara baktırmasın.
Amin.
Kimselere muhtaç ettirmesin.
Amin.
Düşmeyince anlayamazsın.